İtalya'ya gittik, salata yiyeceğim. Lan sus, görmemişlerdi işte, sus. Salata söyledik. <laughs> Sanatçı toplumun aynasıdır. Susun. Salata yiyeceğiz. <laughs> Tam da ortaya koydum. Salata söyledik. Balzamik sirke lazım oldu. Balzamik ben çocukluğumdan beri yani. Yani memlekette yoktu, kuyruğuna girerdik yani. O, abim tüp kuyruğuna girerdi, ben balzamik. Balzamik sirke lazım oldu. Dedim ki can I have balsamic, can I, can I, turist İngilizcesi, can I balsamic vinegar, balsamic, can I have balsamic. Balzamik yani Latin köklü bir şey, anlaması lazım. Balzamik diyorum, non capisco diyor. Ya balzamik, balzamik, balzamik. Dayıcım balzamik, balz... No, balzamik yani salataya dökülecek şey sayısı belli. Dört tane bir şey var. Biraz cevval ol değil mi? Böyle ne istiyor olabilirim yani? Fosfatlı gübre getirin. Ben Hulk'un sesiyim. Üzerimde bir şey deniyorum falan. Balzamik diyorum, böyle yapıyor bana. Balzamik, ya balzamik gitti arkada Fernando al suo posto c'è un attore, ora balsamico medicamente. Ya balzamik, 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 balzamik yarım saat. Gözümün içine bakıyor, anlamıyor balzamiği. Bak finalde şu oldu. Ha balzamiko. Ha yok, amino asitto. Eşşoğlu eşeğe bak. Benimle oyun mu oynuyorsun lan? Bizim garsonların kusuru fazla yakınlık. Bunda, bunlarda da şey var böyle hani hiç konudan haberi yok. Hani hepsi aktör, garson yok yanında. Bizimkiler fazla samimi. Yani böyle bir öpme öpme vardır, çok fena. Yani o çok fena. Bir turneye gittik. Biz bize dediler ki burası bir kebapçı. Tövbeler olsun. Ben hayatımda hem cinsim tarafından bu kadar öpülmedim. Ya, ya şimdi ben homofobik bir insan değilim ama erkek erkeğe öpüşmenin de bir raconu vardır. Yani erkek erkeğe öpüşme şudur. Ne haber moruk gibi. Hani cümleyi iki, tam ikiye bölersin. Bayramın mübarek olsun ya da İskenderleri görüyor musun? Ya da o gelmiyorsun hiç gibi. Hani anladın? Bu yılların kuralıdır. Buna konuşmaya gerek yok. Babaya çok selam gibi. Gibi. Bunun raconu nedir sevgili kardeşim? Yanaktan kırk beş derece diagonal. Yani böyle patlatırsın. Yani şu. Yani böyle bu değil yani. Bu, bu değil bu. O başka bir şey o. Bazı hastalar vardır. Tuttuğu zaman çeker. Çekince sen o deadline'ı geçince boşa çıkarsın. Boşa çıktı mı o eşşoğlu eşek buradan çakma imkanı bulur.
En sinir olduğum adam. Hani tak tak hoppa of. Dersin ki geliyor. En sinir olduğum. Bir kebapçı dediler, gittik. Hiçbir kabahatimiz yok. Abi kebapçı falan değil. Fetiş restoranı. Bunlar demiş ki biz üç ortak. Hem cinslerimizi sokakta tutup yalayamayız. Anlamsız olur. Bir kebapçı kisvesi yaratalım. Gelenleri öpelim. Vallahi böyle. Arkadaşlar ben size kalkıp da beni restoranda böyle öptüler diye anlatacak değilim. Egzecere bir şey olmasa niye anlatayım burada? Abi gittik. Abi ne haber? Abi hoş geldin. Abi hoş geldin. Öp, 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 o öp, öp. Komi geldi, öptü kasadaki. Öp, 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 öp. Doyamadım. Ben o canı... Her yerimizi öptüler. Her yerimizi öpüyorlar. Oturduk, tabaklar geldi falan. O geldi öptü kasadaki arkadan şef. Ya bunların alayı maaş almıyor belli. Yani gönüllü çalışıyorlar, anladın mı? Yani garson kostümü var, içi deri, çok belli. Nasıl öpüyorlar kardeşim? İki yeşillik geldi. Maydanoz, şu bu falan, dereotu. Ha, öpüldük. Hiç etin daha e'si yok. Sırılsıklamız. Üçüncü ortak geldi, abi dedi garson geldi mi? Dedim geliyordu az kalsın. Yeter. Öp öp, her yerimiz öpüldü. Bir tanecik böyle haydari gelir gibi oldu. Bir buse kondurdu. Dedim bir dakika. Dedim bak birader bizi dedim yatırın. Biz dedim kebabı her zaman yeriz. Dedim önce sizin işiniz görülsün. Bu nedir ya? Bir yudum. <laughs> Ya bir yudum yiyorsun, burada bitiveriyor herif ya. Nasıl abi? Ne vereyim abime? Alt dudak. Ne vereceksin lan abine artık?